Evladım, Sibel Baysal'ın muayenehanesine geliyorsun. Ama yani bu ışıkta ben ameliyat operasyonu nasıl gerçekleştireyim? Bir kapat bakayım. Asistanım. Aa, yap bakayım şimdi. Ha şimdi oldu. Ha. Evet. Bir hastam var efendim. Onu alacağım şimdi. Doktor hanım, anestezi uzmanı Hüsnü Baysal. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Evet, hastamız efendim putka yaptırmak istiyor. Bakalım nasıl olacak? Şöyle bir oturayım. Efendim, günümüzde biliyorsunuz çok sayıda putka yaptırmak isteyen çift cinsiyetli veya işte olan evet ben de burada anestezi uzmanı olaraktan katılıyorum efendim. Şimdi hastamızı çağıracağız. Üroloji doktoru Kemal Bey efendim. Buyurun. Üroloji. Şimdi hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi şöyle bir şey, bir şeyimiz var bizim. Bir hastamız var. Bundan dolayı biz bunu hem anestezi olaraktan, anestezi hekim olaraktan, bir de siz üroloji doktoru olaraktan bu gelen hastamıza yani baş doktorumuz ve anestezi uzmanı olaraktan ben ve siz üroloji doktoru olaraktan gireceksiniz. Merhabalar. Hoş geldiniz.
Buyurun. Şöyle geçin bir oturun bakalım. Şikayetiniz ne? Ne? Çift cinsiyetli miydiniz?
Evet.
Evladım.
Evet.
Ha. Trans ameliyatı için geldiniz değil mi buraya?
Evet.
Tamam, az önce üroloji doktorumuz da girdi. Gerekli muayeneyi orada yaptı mı size?
Ne yaptı?
Yaptı. Tamam. Kaç yaşından bu yana böylesiniz siz? Yani kadınlık duyguları besliyorsunuz. He?
15-16 yaşındayım ben de.
15-16 yaşından bu yana. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Hemen hemşire hanım. Nerede bu asistanım benim ya? Nerede? Sibel Hanım, ben buradayım. Buradayım efendim. Buyurun. Tamam, şöyle geçin. Cinsiyet ameliyatı değiştirecek olan hastayı alın buraya. Alın efendim. Efendim, daha önceden gemim vardı, vapurum vardı. Onun içerisinde bu tür ameliyatları gerçekleştiriyordum. Ama şu anda kendi muayenehanemi açtım. Çünkü neden? Hastam geldi. Buyurun. Buyurun. Evet. Nöroloji uzmanından geçtiniz mi bölümden?
Geçtim.
Geçtiniz. Tamam. Şimdi ayağa kalkınız. Neden üstünüzde şey yok madem kadın olmak istiyorsunuz değil mi? Neden üstünüzde yani şey yok? Onu anlamış değilim. Tamam mı? Ha. Bakalım. Hastamın şeyi nasıl olacak ameliyat efendim? Bir hekim, bir doktor, bir estetik cerrahi profesör doktoru Sibel Baysal olaraktan nasıl yapacağım ben bunun muayene ameliyatını hep birlikte göreceğiz efendim. Heh.
Beyaz önlük giydir oradan. Beyaz önlük giydir. Hemşire hanım. Buyurun efendim. Doktor hanım. Hemen hastamıza beyaz bir gömlek giydirin.
Allah'ım. Çek hadi.
Evet, burada efendim anestezi doktoru olaraktan şu anestezi doktorunu çağırın. Buradayım hocam, geldim. Hastayı yatıralım. Hayır, lokal anestezi değil bu. Genel anestezi olaraktan görüyorsunuz değil mi efendim? Ha. Benim hastanemde günde ben kaç tane bamya kesiyorum? Yani. Buyurun. Önce bir lokal anestezi yapacağım. Efendim, ondan sonra doktor hanım zaten burada. Kendisi. Bakalım. Buyurun hanımefendi, şöyle yatınız. Şöyle yatınız efendim. Kafanız nerede? Kolunuz nerede? Ha, burada mı? Burada mı kolunuz? Ha, tamam. Evet. Şimdi uzatın şöyle yapacağız efendim. Evet. Hastamızı bayılttık efendim. Görüyorsunuz, anesteziyi verdik. Görüyorsunuz değil mi efendim? Evet. Şimdi bakalım. Şimdi doktor hanımı çağırıyoruz. Şöyle otur, hastayı şöyle dik tutun. Dik tutun hastayı. Hastayı dik tutun. Hasta görünmüyor herhalde. Görünüyor mu?
Bunu ne yapacağım şimdi ben doktor olaraktan söylüyorum bunu ben. Ha? Hasta şu anda baygın efendim. Alın size efendim cinsiyet değiştirme ameliyatı. Hastayı kaldırın. Asistanlar gelin buraya. Şöyle hasta bir narkozun etkisi mi bitti? Tamam. Evet efendim, görüyorsunuz. Aldık bunu çekişli. Ve yerine ne yaptık efendim? Ne yaptık? Butka yaptık. Buyurun. Şöyle kalk. Tamam. Gel gel gel. Sen de görevli. Gel. Hasta şu an anesteziden şöyle. Ha. Gördünüz mü efendim hastamızı? Erkek olarak geldi. Ama kadın oldu efendim. Görüyor musunuz? Gördünüz. Tamam. Ameliyatınız başarıyla <laughs> geçti. Tamam mı? Şimdi evet hastanın şeyi geçti efendim. Ne derler? Lokal anestezi değil, genel anestezi olaraktan yaptık efendim. Ve soracağım şimdi kendisine geldi. Yoğun üniteden çıktı ve kendine geldi, soracağız. Buyurun efendim. Buyurun. Buyurun kalkın. Heh. Şimdi doçent doktor estetik cerrahi olan Sibel Baysal hanımefendiden cinsiyet değişimi 15-16 yaşında mı demiştiniz?
Evet.
Şu an memnun musunuz?
Memnunum.
Sesiniz narkozdan dolayı az mı çıkıyor, mıncırdan mı çıkıyor?
Memnunum.
Ama yeni putka yaptım size. O yüzden. Şu an nasıl?
Memnunum.
Pembe kimlik olaraktan nereye başvuracaksınız? Onun da raporunu yazacağım şimdi size. Ama ben şimdi raporu yazarsam sizin heyete kurula girmeniz gerekiyor. Psikiyatriye gitmeniz gerekiyor. Sadece benim vereceğim olan bir raporla kadın kimliği, nüfus pembe kimliği alamazsınız. Şu anda kadın oldunuz. Doğru mu?
Doğru.
Ha. Ne kadar güzel olmuş değil mi? Diyor ve sevgiler, saygılarımı sunuyorum efendim. Görüşmek üzere.